Muğla'nın Bodrum ilçesinde bu yıl 37.si düzenlenen Bodrum Cup yelken yarışları, Muğla Valisi İdris Akbıyık ve protokol üyelerinin katılımıyla başladı. Yarışlar öncesinde hayatını kaybeden denizciler anısına mavi sulara çelenk bırakma töreni gerçekleştirildi. Vali Akbıyık, yarışların Bodrum turizmi ve bölge ekonomisi açısından büyük önem taşıdığını belirterek, Bodrum Cup yalnızca bir yarış değil, Bodrum'un denizcilik kültürünü, dostluğunu ve dayanışmasını dünyaya gösteren bir markadır dedi. Konuşmasının sonunda denizcilere seslenen Vali Akbıyık, denizcilik geleneğine uygun şekilde "Pruvanız neta, dümeniniz viya, rüzgarınız kolayına olsun, vira Bismillah" sözleriyle yarışların startını verdi. Etkinlikte duygusal anlar da yaşandı. Vali Akbıyık, Bodrum Cup teknelerinin yelken numaralarını boyayan Bodrum Sağlık Vakfı öğrencilerini tebrik etti. Yarışları takip eden engelli çocuklar ve ailelerinin bulunduğu Prime Time Cruise teknesine el sallayarak selam gönderdi. Türkiye'nin en prestijli yelken organizasyonlarından biri olan Bodrum Cup, her yıl olduğu gibi bu yılda ulusal ve uluslararası denizcileri Bodrum'da buluşturuyor. Renkli görüntülerle başlayan yarışlar, Bodrum'un kültürel, sportif ve turistik yaşamına büyük katkı sağlamaya devam ediyor.
37. The Bodrum Cup, Maximise The Bodrum Cup yarışmasının hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Kazasız, belasız, keyifli Bodrum'a, dünya şehri, dünya turizminin göz bebeği Bodrum'a yakışır bir yarışma olsun. Tebrik ediyorum tüm katılanlara, hayırlı olsun.